20. güne hoş geldiniz. Handstand Makes You Feel Awesome egzersizlerinin 20. günündeyiz. 20 günü geride bıraktık bugün itibariyle. Bugün kalçamı duvara, sırtımı duvara yere dayayarak straddle sıçrayıp sağ diz, sol diz karnı teker teker çekerek çalışmaya başlayacağım. Bugün artık dengemle daha çok oynamaya çalışacağım. Olabildiğince duvarla temasınızı aslında az tutmaya çalışın. Artık rahatsanız, sıçradığınızda en azından biraz dengenizi duvardan uzakta sağlayabiliyorsanız duvara arada temas ederek denge kurmaya çalışın. Yani bütün ağırlığınızı duvara vermeden çalışmaya çaba gösterin. Isındım. Unutmayın Surya Namaskar'la. Bileklerimi ısındım. Atlamayın o kısımları. Isınmadan egzersizlere başlamayın. Performansınız düşer. Bacaklarım açık. Straddle sıçradım duvara. Ayaklarımı duvara dayadım. Sağ dizimi karnıma çektim. 5 saniye kadar tuttum. Açtım tekrar. Sol dizi karnıma çektim.
Like I wanna be loved.
5 saniye kadar tuttum. Ve yavaşça indim aşağı.
Hate that I let you down.
Bu bir tane sayılıyor. Toplam 10 tane yapıyorsun. 2 set. Her 5 tane de, 3 tane de, 4 tane de bir 15-20 saniye dinlenebilirsin. Çünkü yorucu bir hareket. Straddle'da dengede durmak daha kolay. Mesafeniz yükseldikçe, yani ayaklarınız ne kadar yukarıdaysa, yerden yüksekliğiniz ne kadar fazlalaşırsa söyleyebildim, o kadar denge kurmak zorlaşır. Straddle'da o yüzden denge kurmak daha rahat. Esnekliğinizi artırırsanız, daha esnek bir vücuda sahip olursanız, bacaklarınızı daha çok açabilirseniz dengeyi daha rahat kurarsınız. Çünkü bacaklarımı bu kadar açarsam yine yukarıdayım. Bu kadar açarsam daha aşağıdayım. Doğal olarak denge merkezimi daha rahat yakalayabilirim. Hareketi bir kez daha gösteriyorum. Bacaklarım açık.
No, come on.
Sıçradım.
I'm not a saint, no, not at all. But what I did, that wasn't cool. But I swear that I'll never do that again to you.
Ve yavaşça indim. Eğer ki arada mesafe koruyarak yapabilecek kadar kendini iyi hissediyorsan araya biraz mesafe koydum. Bacaklarım açık.
But I swear do that again to you.
Sıçradım. Çektim.
Yeah.
Açtım. Çektim.
And I hate that I let you down.
Ve yavaşça toplayıp indim.
I feel so bad.
Bu bittikten sonra Bakasana duruşunu hatırlıyorsunuz. 6. günde yapmıştık. Zor olanından bahsediyorum. Dirseklerim gergin olanından bahsediyorum. Bugün onu biraz daha zorlaştıracağız. Artık 20. gündeyiz. Her şeyin daha zorunu yapmaya başladık. Dizlerimi arka koluma dayadım. Dirseklerimi gerdirdim. Ayaklarımı el bileklerime koyuyorum.
At the moment, my mouth the words
Ve yavaşça in. 15 saniye durmaya çalışıyorum. 15 saniye bir tane sayılıyor. Toplam 10 kere yapıyorum. 10 kere 15 saniye durmaya çalışıyorsun. Yine diğer günlerde yaptığımız gibi 5-6 saniye durursan bir tane sayılmıyor. 15. saniyeye geldiğinde bir tane sayılacak. Kalktım.
I hate that
5-6 saniye durabildim.
and I feel so bad about it. I guess comes back
İndim. Tekrar yapıyorum. 15. saniyeye varana kadar. Bir 6 saniye daha yaptım diyelim. 12 saniye oldu. Bir 3 saniye daha yap. Böylelikle bir tane yapmış olacaksın. Ve böylelikle 10 tane 15 saniyeyi tamamla. Hareketi bir kez daha göstereyim. Avuç içlerimi yere bastım. Dirseklerini ne kadar kolunun altına koyarsan o kadar kolaylaşır hareket. Dirseklerimi iyice kolumun altına koydum. Dizlerimi düzeltiyorum. Dirseklerimi gerdirdim. Ayaklarımı el bileklerime dayadım.
Nobody's perfect, no. If I could turn back the hands, I swear I never
Ve yavaşça in. Bittikten sonra mutlaka aslan duruşu yap. El bileklerini rahatlat.
kept it between
Egzersizin sonunda esneme hareketleri yap. Esnekliğin iyice artsın. Esnekliğin ne kadar artarsa o kadar rahat, o kadar konforlu hareket edersin. İyi çalışmalar, keyifli egzersizler, güveni, güvenli çalışmayı elden bırakmayın.